Para verip alsam hani iyi ki almışım derim. Bir müşteri olarak.
Sonra onun
Onunla da oynamışızdır bence.
Sonra rankımız niye düşüyor? Ban var gibi, dikkat edin.
Helal Görkem.
Şuradakini aldın değil mi?
Geri kaçıp adam almak.
Şuradakini mi aldın? Tamam. Çıkıyorum o zaman.
Activated. Shock drone going live.
Bende adam var. Şurada. Vigil var.
The defuser is no longer in your possession.
Oha.
Lol. Bir kişi daha olacaktı.
The defuser has been recovered.
Bir drone atsanıza.
Kasanın içinde adam var. <clears throat>
Kanka defuser sende.
Kasada.
Last stop standing.
Gelebilirsin.
Geliyorum geliyorum. Kasada ama alırsınız.
Aldım kasadakini ben.
Op 4 neutralized.
O zaman.
Mission successful.
Yok, kasada değildi o.
Aa, çıkmış la.
Kasada Melusi vardı, onu aldım.
Ha, iyi o zaman.
Arkamızdan geliyor.
Falan hepsi komple yeri.
Make your way to its location and
Yok yok, şu anki ya eski de kullandığım bir mail değildi yani, anladın mı? Sıfırdan bir mail açıp onun üzerinden YouTube kanalı açtım. Burada yayını da açınca Rainbow Six Siege içerikleri çok fazla çıkıyor karşıma. Abi birkaç oynayan böyle Türk arkadaş var. Takım. Sana onları atayım. Ufuk bir izle.
Ya.
Böyle bir şey yok hacım.
Olur olur.
Dersin ki ben bu oyunda şov yapıyormuşum.
Starting shock drone.
Takımlar ya.
Kanka yani hani tamam aim'i tutmayabilir, şey olmayabilir de birazcık sıkıntılı yani.
O kadar diyorsun. Flores'i patlatmak için... Ha okey. Yani kendi de gidiyor ha. Tamam mute'a yakalanıyormuş adam.
Haydi.
Reloading!
Merdivende miydi?
Yok kankam, drone mute'e takıldı ya.
Ace çok güzelsin ya.
Benim ekran titriyor lan, niye?
Bende de oluyor. Tamam düzeldi. Ha Görkem sen de oradan.
Oğlum adam şuraya kadar geldi lan.
Cover me! Reloading!
Görkem şu kapıya da baksana bir.
Al senin olsun. Ben gidiyorum.
Güzel.
1 15 seconds left.
Hadi Ace gir artık.
Lan
10 seconds left.
Plant.
girsene. Oha!
Op 4 eliminated.
Nerede lan o? Aa, dayın çalışmış ha.
Oğlum 3 2.
Varsın diye değiştirdim.
Proceed to bomb location and defuse it.
Yapma be.
Aa.
Tamam ben koyup mu gideyim o zaman?
Koy gitme ya. Takılırız yine yukarıda. Aşağıdan ben de darlayabilirim.
Kanka sen drone'la darlayacaksın ya.
Ace işi biliyor. Ace tatlı oynuyor. Sevdim.
Activating drone.
Bir yanlı gelen var. Senin şeyine nasıl oturmadı ya o?
Şey olabilir mi?
Ya bunun süresi varmış.
Aşağıda Tubarao var.
Hadi şunu da bırakayım. Son. Sıkıldım, sonra sayda gireceğim.
Never trust the naked eye. I'm on the hunt.
La oğlum.
Must recover the defuser.
Yanımdan atlayan kimdi benim? Arkanist senin ben. Öyle atlanır mı? Piç. Bakmadan atladı ya. Deli etti beni.
Kanka şu benim drone'uma baksana ya.
Ben de.
Ay be, adam merdivene bakıyormuş ya. Çok kötü. Çok hazırlıksız çıktım. Alırdım ben onu ya.
Geldi la yakına.
15 seconds. One friendly operator, 10 seconds left. 5 seconds remaining.
Güzel. Nice try bro.
Ah be.
We have been eliminated.
O bir doktor alamadınız da alayını şu adamı öldünüz la. Ne güzel dedim değil mi? Ay sesim gelmiyor mu benim?
Geliyor.
Yan tarafı açmasınlar diye ben bir elektrik koyayım oraya.
Goy.
Bir bandit alayım da.
Oy.
Arkaya da koyayım dolu şey kasaya. Oğlum hadi kalk, tamam yeter.
Ne oldu?
Kalk. Of bacaklarım. Hadi sen gel.
Ne oldu oğlum? Ne oldu kızım? Tamam, sakin ol.
Ya kızım oğlum sen dur.
Sakin ol.
Oh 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 oh.
Secure the bombs.
Biz gideriz. Aa, şeyimiz yok lan. Şşt. Gençler.
Hop geldim.
Liramız yok.
Mira engelle kanka.
Mirabanlı.
Hadi ben gittim.
Hadi git bakalım.
Mine flying out.
10 seconds left. Op 4 located a bomb. Protect it. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Murat işte ben o titremeleri söylüyordum biliyor musun? Kanki.
Neden oluyor ki acaba?
Bilmiyorum, bende oluyor çünkü. Böyle saniyelik FPS düşmesi yaşıyor.
Oğlum. Nasıl araya girdin la? Evet. <clears throat> Açtılar mı orayı?
Açtılar.
Gördüm. O da beni gördü. Dikkat çektim ben. Yan cam da açıldı. Lan oğlum. Arka kapıda ya.
Öldün mü?
Yok, ayağımdan sıktı iki tane.
E kankam be. Tüh.
Nerede?
Öldüm. Çakal. Koridorda. Görkem, tebrik ediyorum seni kardeşim.
<laughs> Gördüm duramadım la.
Seni gerçekten tebrik ediyorum.
Vallahi gördüm duramadım la.
O arkama bakıyor. Hay. Çakal ya. Kızım.
One friendly remaining.
Kasanın üstünü amına koydum kedisi. Gel lan buraya.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
10 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Murat yanacağım mı?
Evet.
You are being tracked.
Kanka buradan da girmiş olabilir.
Your identity has been compromised.
Bravo var, drone salıyor içeriye.
Ya sikeceğim çakalını da pinklenmesini de be kardeşim ya.
Ananı girdim çıkam.
Aa Flores.
Ananızı avradınızı.
Oha ya, bu nasıl bir eğimdir ya.
Eyvah eyvah. One more.
One friendly remaining.
Aşağıya lan, aşağıya yatıyor.
Mission failed.
Patates ettiler vallahi billahi.
All friendlies were eliminated.
Bir anda coşa geldi lan bu adamlar.
Secure the area.
Şeyde kalırdım.
Keep the bombs protected.
Hayatta kalırdım belki. Ya doğrudur, adam gelmiştir ama işte konuşmuyorsun benimle, anladın mı?
Orada bir adam daha var.
Ya dışarıdaysak iletişim halinde olmamız lazım. Bak yan camın kırıldı mesela. Ben çakaldan kaçtım, hemen senin yan camına gittim. Zaten oradan şey oldu. Koptuk. Yani koordine olsak, koordinasyonlu gitsek biz onları toplardık orada.
Razor wire in position.
Bak mesela burada yapıyoruz onu.
Aynadan gelecek bu.
Ben merdivenin sen oraya merdiveni tutuyorsun. Ben camı tutuyorum vesaire. İyi oluyor.
10 seconds left.
Şimdi bunlar direkt camdan gelecek.
5 seconds to insertion.
Büyük ihtimalle.
Bomb locations are secure.
Bak gelmedim mesela yanıma.
Dur burada. Burada adam. Dibimde altından çıktı. Bak aman şu face'ini sikeyim. Face'ini sikeyim. Kanki adam altında merdiven tutuyor.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Ya siktir git, bu kadar da olmaz ama ya.
Nerede? Camda.
Tek tek atıyor piç kurusu. Camda birkaç kişi var hacım. Aleykümselam Ardacığım, hoş geldin. Camın diğer tarafındalar hacım.
Kameraya baksana kameraya. Benim altımdaki kameraya.
Senin altındaki kamera. Bakıyorum kankam.
Geldim buraya.
Ama merdiveni göremiyorum orada. Ses duyarsam söylerim.
Nereden ses duyuyorum ben ya? Bu yakınlardan bir yerden ses duyuyorum ben ya.
Kankam şeyde. Sen neredesin? Adamlar karşında, evet. Bravo Ufuk, çok iyisin.
Ya sıkmadım mı? Sıktım. Çeyrek canı var adamın.
Solundan gelecek Akı. Görkem.
Görkem.
Evet.
Amına koyayım. Herkes beni anlıyor. Kuruyor adam. Git oradan yavaş.
Ayak seslerini şey yapsana.
One Op 4 remaining.
Bak solunda atla orada.
Bomb defuser has been successfully deployed. One friendly
Sıktım.
Full right. Good job. Be careful.
Abi sıktım.
Be careful.
Sıktın da kanka boşa gitti.
located the defuser.
Okay.
Destroy it.
E ben de kafaya geldi. Çekeceğim bunları.
Friendly disabled the defuser. Mission successful.
La dinime imanıma adamın kafaya sıktım ya.
Tamam, sakin ol.
Nefes al.
Nefes ver.
Ya abi böyle şey beni sinir ediyor ya.
Istık. <laughs> Buraya en yakın şu drone deliğinden girebilirim. Burada cam yok mu ya? Şu camdan sallasam olmaz mı?
Yani yukarıdan götürmen daha mantıklı olur kanka.
Yukarıdan sallayabilirim. Bunu atamıyorum ben.
Aynen.
Well, well, well.
Kanka merdivende bir şey yok.
It will all be over soon.
Benim görebildiğim.
Oralarda adam var mı? Bir drone yapar mısın?
Kankam yukarıda var. Azami var. Bakayım biri daha vardı az önce. Azami hala orada. Tamam.
Hiç duymadım. Hiç duymadım. İki kişi aşağıda. İki kişi aşağıda. Bak. Lol.
Hı.
Kanka girip köşeye plantlesem mi acaba?
Taking the bad guys.
Gördün mü ya?
Geç kankam oradan. Diğer tarafa git.
Ramay var aşağıda.
Tamam sen bir köşeye geçip plantlesen. Aynen plantle oraya. Plant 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 plant.
Tabii. Hadi yavrum. Çok güzel oldu.
Defuser is online and active. Op 4 last operator standing.
Yapma.
Şuna.
Good job team.
Op 4 eliminated.
Ay.
Friendly mission successful.
Leş eğimime karşılık takım taşıyor.
Benim de öyle vallahi çok kötüyüz bugün.
Laying out the welcome mat. Razor bloom going out.
Abi o dediğim şey mouse'u çevirince mi oluyor?
Set.
Şeyde?
Kanka sabit durunca aim'im titriyor.
They like surprises.
Bak.
O bende de var.
Ama 1.5 yo
Beyler.
And it's ready to blow.
1.5x'te mi titriyor? Evet titriyor aim kanka.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Ters çevirince FPS drop yiyorum ya.
10 seconds to insertion.
Nereye koyacaksın kanka diğerini?
5 seconds left.
Razor bloom going out.
Bomb located by Op 4.
All right, primed.
Neresi açıldı?
Yukarı benim üstüme çıkıyorlar Murat.
Çakal pikledi beni.
You are being tracked.
Drone var içeride. Drone öldü.
You have been identified.
Ufuk. Bu tarafa gösterme kankam.
Tamam, ben o arayı kesiladım, şurayı gördüm. Aa, defüzör burada. Çok güzel. Merdivenden gelmek zorunda kalacaklar. Bizim dayıyı kim öldürdü la?
One Op 4 remaining.
Aldın mı onu? Tamam.
Çok iyi be.
Oh mis mis.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Çok isteriz biliyor musun Enes, bir 4-0'la böyle rahat rahat oyun kazanmayı.
O ne la?